Güzellerimiz kız isteme konseptine hazırlar. Hem jürimiz de çok heyecanlı, siz değerli izleyenlerimiz de çok heyecanlısınız ve kızlar sabırsızlıkla gelmek için bekliyorlar. Fakat kız isteme deyince sizce damatsız ve kayınvalidesiz bir kız isteme olabilir mi? O yüzden ben kızlarımızı buraya davet etmeden önce sahneye ilk önce sevgili kayınvalide adayımız Mukadder Hanım ve oğlu Rafet Bey'i davet ediyorum.
Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda gözümüz var. Nazınız var, almaya geleceğiz vallahi. Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda gözümüz var belki biraz da nazınız var, almaya geleceğiz vallahi.
Hoş geldiniz.
Şansınız yok billahi.
Mukadder Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Damat Bey, Rafet Bey, siz de hoş geldiniz.
Evet.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok böyle heyecanlı oturuyorsunuz.
Yok yok, annemleyim, iyiyim ben.
Oğlunuza kız istemeye geldiniz.
Evet, yani bu zamana kadar kendisi bir sürü kız sevdi. Ben beğenmedim. İnşallah bugün nasibimizi buluruz. Kızı da alır gideriz buradan.
Niye beğenmiyorsunuz genelde kızları?
Uymuyor bana. Yani benim nasıl anlatayım?
Karakterinize mi uymuyor, fizik?
Karakterime de uymuyor. Ben biraz cıvıl cıvılım biliyor musun böyle? Yani böyle bir bakışta istiyorum beni şey etsin.
Bele.
Nasıl anlatayım? Isınayım kendisine. Isınamıyorum bir türlü.
Kanınız kaynamıyor yani.
Bundan olsa hemen alır gider. Bundan olsa.
Alırım.
Dur lan. Alır.
Alır mısın?
Evet, alırım diyor.
Alırım.
Alırsın, hemen hazırsın.
Hazırım.
Ay.
Hangi kızımıza talipsiniz?
Dünden razı o.
Yani Rafet ayrı birine talip, siz de ayrı birine talip gibi gözüküyorsunuz şu anda ama.
Yani işte.
Ben hepsine talibim bugün.
Sus.
Hepsine. Rafet'ciğim çok tok gözlü gözüküyorsun buradan.
Aa.
O kadar tok gözlü müsün? Hepsine talipsin.
Hepsine.
Peki ben bugün için hayırlısı olsun diyorum. Sizin karşınızda şimdi kızlarımız geçecek.
İnşallah.
Ben Rafet'ten korkuyordum ama sizin önünüzde yürümek daha zor gibi şu anda.
Tabii ki, tabii ki.
Bakalım kimi beğenip talip olacaksınız?
İnşallah, inşallah.
Peki kızlarımızı da daha fazla bekletmeyelim, jürimizi de daha fazla bekletmeyelim. Ve ben ilk düellomuzu anons etmek istiyorum. Mavi takımdan Elmas ve kırmızı takımdan Ebrar karşı karşıya gelecek. Ben sahneye ilk olarak mavi takımdan Elmas'ı davet ediyorum.
Çok heyecanlıyım.
Gücünü göster. Hadi.
Bir başka güzel.
Aa, her gün değişiyor bu kız.
Aa,
Annenin surata baksın.
Aa, ay kaynana beğenmedi.
Beğenmedi mi? Surat yapıyor.
Cenazeye gider gibi giyinmiş.
Neden? Bana böyle bir gelin gelse yani surat yapmam hayatta.
Hoş geldin Elmas'cığım.
Hoş bulduk. <laughs> Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, heyecanlı mısın?
Bugün ekstra bir heyecan var. Bilmiyorum.
Kahvenin içine tuz koydun mu?
Bir bakalım koymuş muyuz?
Koydun mu? Kayınvaliden bakalım.
Yok, Yok,
İnşallah tuzluyu kayınvalidene vermemişsindir. <laughs> Çünkü hiç seni almaz gibi gözüküyor eğer tuzlu kayınvalideye giderse.
O bakışı görmediniz mi? İnşallah tuzlu kahve kayınvalideye gider. <laughs>
Bir tadına bakacak mı acaba? <laughs>
Zehir olsa içeriz Elmas Hanım'ın elinden.
Teşekkür ederim.
O kadar.
Siz içersiniz, onu anladık.
Zehir olsa içermiş.
Ben Mukadder Hanım'a sormak istiyorum. Mukadder Hanım, nasıl buldunuz kızımızı?
Vallahi fena değil ama yani beğenmedim. Neden beğenmedim? Ne eti var ne budu var yani.
Ben bayağı etli mutluyum.
Sen etli mutlusun.
Olmaz, hiç beğenmedim. Hiç.
Ona eti yok butu yok dedi. Ben yokum ki, ben burada değilim bile.
Kraliçesi gibi gitti ya. Bırak tuz zehir atmıştır o Aşkım hayır.
Ben burada değilim bile o zaman. Ben yokum ki.
Yemek konusunda iddialıyımdır. Yani hiç o belli olmaz yani.
Yok sen dur. Ben konuşanda sen sus. Ben kayınvalideyim. Vır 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 yapma.
Sen sus, ben kayınvalideyim diyor.
<laughs> Tam bir kayınvalide.
Ne oluyor?
Kader Hanım hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk.
Kızı çok sahipsiz buldunuz. Daha hiç anlaşamadık. Bizim de vereceğimiz garanti değil. Siz isteyip istememe fikrinizi bence şimdiden söylemeyin.
Bilge Hanım'a bayılıyorum ya.
Ben ilk bakışta Baktım hiç beğenmedim.
ederim. <laughs> Kaldım tek.
Kusura bakmayın.
Biz zaten prensip olarak kız vermiyoruz. Damat alıyoruz Mukadder Hanımcığım.
Bravo!
Damat Değil mi?
İşte bu ya.
Beni alabilirsiniz.
Bizde adet öyledir.
Sus!
Evet canım, devam edelim.
Elmas hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen bence bu konsepti biliyorsun. Çünkü daha önce seni istemeye gelmişler.
Evet.
O zaman ne giymiştin?
O zaman da siyah bir abiye giymiştim. Yine midiydi. Mini de, diz altı değil de bilekte biten bir. Aynı aslında bu şekildeydi. Tesadüfen tesadüf oldu. Evet, çok benziyordu. Belki şans getirir.
Nasıldı peki o zaman o tecrübe?
Atmosferi şu an kelimelerle zaten anlatmam çok zor. Yani duygulanıyorum o yüzden. Evet. Çok güzel ve çok duygusal bir anı benim için.
Hala böyle hissetmen çok enteresan değil mi?
Evet ya, bazı insanlar hayatınızdan çıksa bile hani iyi ki vardı diyeceğiniz insanlar olur.
Ya.
Bitse bile.
Arkadaş mısınız hala?
Yok hayır, hala arkadaş. Şu an arkadaş değiliz. O evlendi zaten.
Öyle mi?
Aha, o evlendi yeni. Mutluluklar diliyorum ona buradan. İnşallah çok mutlu olur. Evet.
Wow.
Her şeyden önce dediğim gibi hani arkadaş olmak, buradan arkadaş olmak bence en önemlisi.
Ben de çoğuyla arkadaşım yani. Güzel bir şey bence.
<laughs> Çoğuyla.
Güzel bir şey ya. Ne var ki? Yani niye düşman olalım ki? Yani kötü bir şey olmadıktan sonra.
Evet, ben de öyle
Aynen öyle.
Yani
düşünüyorum.
Çok doğru.
çok güzel bir şey yani.
Aynen.
Şimdi kombini yorumlayalım. Bir kere ben renk tercihini çok sevdim. Ten rengine acı kahve inanılmaz yakıştı. Bir de saçın her gün daha güzel oluyor. Yani sen ne yapmışsın o kadar zaman <laughs> o örgülerle seni ne kadar aşağı çekmiş. Bambaşka bir insan oldun. Saçının tonu o kadar güzel ki böyle karşımda Donatella Versace gibi duruyorsun.
Teşekkür ederim.
Yani böyle bayıldım yani.
Teşekkür ederim.
Tenin her şeyin çok güzel.
10 numara 5 yıldız.
Elbisenle alakalı iki eleştirim var. Aslında üç eleştirim var.
Hı hı.
Birincisi ayakkabının parlak olmasını sevmedim. Keşke mat olsaydı.
Hı hı.
Elbisenle alakalı eleştirim de eğer çekiştireceksen elbise özellikle de böyle bir günde hiç giyme daha iyi.
Aslında
Bu elbisenin ben yırtmaç boyunu sevmedim. Yani çok garip bir yerde.
Çok enteresan. Manasız.
Bu kadar.
Elmas hoş geldin. Nasıl hissediyorsun?
hoş bulduk. Ben damadı çok beğenemedim. Evet, beğenemedim.
Üzülme oğlum, üzülme ya. Ben zaten beğenmemiştim ya. Üzülme, üzülme.
Hiç alakasız.
Benden korktu, benden. Ama ben o kadar korkulacak biri değilim. Sadece ısınamadım size.
Hmm.
Evet bak oğlum da korktu bana sarıldı.
Önce kız tarafının ısınması gerekiyor bence, öyle düşünüyorum.
Oğlum da korktu bana sarıldı. He.
Önce kız tarafının beğenmesi gerekiyor.
Bizim kızımız bir şey istemedikten sonra biz de onun yanında dururuz. Bilginiz olsun.
Yok.
Olsun.
<laughs> Öyle değil mi?
Evet evet.
Biz beğenmedik sanırım, değil mi?
Yani.
İnşallah iyi yerden kapısı açılır, biz de kurtuluruz yani.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Şimdi Elmas, seni bu şekilde yani feminen ve farklı görmek benim için her başka bir bölümde farklı görmem çok çok hoşuma gidiyor. Böyle daha sempatik hali çok sevdim. Elbisen de Raşit Bey'in yorumu çok çok yerinde oldu. Bunu ne eklersem fazla olacak. Benim de aynı zamanda o ayakkabı parlak olması çok rahatsız ediyor. Keşke mat bir ayakkabı olsaydı. Beğendim seni. Bu sefer gerçekten kusursuz oldun yani.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlarım dediği her şeye katılıyorum. Ben bir tek farklı bakıyorum. Şimdi sen damadı tanımıyorsun ya, bu görücü usulü bir isteme ve tanışma gibi. Bu böyle hani görücü usulü aracılar haber gönderdi kıyafeti değil. Ama genelinde evet çok hoşsun.
Olması açısından. Teşekkür ederim.
İstediğin biriyle de onlar seni istemeye geldiğinde 10 numara 5 yıldız olur.
Teşekkür ediyorum. <laughs>
Peki, yorumlarınız için teşekkür ediyoruz. Bittiyse ben hemen Rafet'e dönmek istiyorum.
Elmas Hanım, Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sorum olacak.
Tabii.
Elmas Hanım, Elmas Hanım. Ne?
Dur bakayım.
Annem bize yatıya geldiğinde yer yatağı mı yaparsınız yoksa bizim yatakta mı yatırız? Daha mantıklı olanı mı yaparız yani?
Nasıl yani?
Bu nasıl bir soru?
Yani Annem benim yatamaz öyle yer yatağında falan normalde.
Rafet nasıl yani? Aa.
Evet.
Ya,
Yani siz yerde yatacaksınız, annen de sizin yatağınızda mı yatacak?
Tabii genciz.
İkinci bir yatak alamıyor muyuz?
Öyle bir şansımız yok mu?
Öyle bir şans yok mu?
İkinci bir yatak.
İkinci yatak şansı.
Alırız.
Alırız
Annem isterse alırız.
Hayır almayız ya.
Almazmışız.
Ben istersem olması gerekiyor aslında.
İnşallah.
Evet. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ve seni sahnenin arkasına alıyoruz.
Ben gidiyorum.
Hadi balık etli seviyor dedi.
Evet.
Hadi aşkım. Altına al gel aşkım.
Yürü balık etli dedi, palamut gidiyor falan.
Ve birinci düellonun ikinci yarışmacısı kırmızı takımdan Ebrar geliyor.
Selamını da verdi.
Tam gelin ya. Baksana. Yürüyüşünden belli yani. <laughs> Aa!
Sence beni beğenirler?
Bakmadı bile yüzüne.
Anneciğim.
Aferin kızım.
Paylaşacağız herhalde onu. <laughs>
Biz paylaşıyoruz. Çok güzelsin.
Teşekkürler, mersi.
Gel gel, ne güzel olmuşsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Buz mavileri içinde. Mukadder Hanım nasıl kızımız?
Balık etli dedim, palamut geldi falan.
Balık etli dedim. Biraz balığın küçüğündensin. Yani tam da dediğim gibi değil yani. İstediğim gibi değil.
Benim istediğim gibi.
Ha, dur sen. Sen kur sen. Senden olsa o birini de seviyordun. Bir dur. Bir de biraz dilli kıza benziyor. Hazır cevap. Yani birini ben desem onu sanki o söyler gibi geldi bana.
Siz daha sessiz bir gelin istiyorsunuz anladım.
Öyledir zaten.
Ebrar Hanım merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok siz iyiyseniz biz de iyiyiz.
Teşekkür ederim.
Şimdi Ebrar Hanım, size birkaç sorum olacak.
Tabii buyurun.
Hı hı. Ebrar Hanım. Evet. Operaya giderken çocuğu sizin annenize mi bırakmalıyız, benim anneme mi bırakmalıyız?
Sizin annenize bırakmalıyız diye düşünüyorum.
Ben de aynı şeyi düşünmüştüm Ebrar Hanım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oldu bu iş o zaman.
Ne yapıyorsun? Otur. Hayır hayır. Koy şuraya.
Şunları yemek de bir nasip olmadı be. Her yere dolaştı.
Ben ne zaman beğendim onda.
Beğendiğim geline de bak. Beğendiğim geline de bak şunu aldım. Beğendiğim geline. Evet.
Bunları her yere dolaştırıyoruz kaç senedir.
Sen otur.
Beğendiğiniz geline bonkörsünüz yani.
Yiyemedik.
Tabii, tabii yeter ki beğenim, yeter ki seveyim. Bir enerji alayım gelinimden. Ama nerede, nerede alamadım. Bir türlü alamadım. Siz benden enerji aldınız mı?
Ben mi?
Evet.
Ben Bige anneciğim ne derse o. Ben bu konuda çok yorum yapamam.
Bu Rafet'e çok ama yapacak bir şey yok. Saçın başın çok güzel. Gerçekten çok doğru bir elbise. Bir tek şurada da astar olabilirdi ama hiçbir şey rahatsız etmiyor.
Teşekkür ederim.
Sana da çok yakışmış bu önü kısa arkası uzun.
Karnımı içime çekeceğim.
Saçın daha sakin olmuş. Omuzların hafif kapalı. Terlikler de olur. Topuk boyu iyi. Ama o taşlı siyah ne alaka pembeye bilemedim ama rahatsız da etmiyor sonuçta evdesin. Olmuş yani.
Teşekkür ederim.
Ebrar, ben seni ilk gördüm de seni daha çok bir vamp bir kadın olarak gördüm ve hep öyle giyineceğini sandım.
Hı hı.
Ama sen beni bayağı bir şaşırttın. O çok beğendiğim çiçekli elbiseyle birlikte geçen hafta. Bugün de çok şıksın ve inanılmaz bir şekilde bu danteller, çiçekli desenler seni çok güzel gösteriyor. Evet, biraz sadece ayakkabı nude olabilirdi bence.
Evet.
Biraz siyah oldu ama o taşlar yine orada olduğu için, onun rengini kırdığı için beni şu anda rahatsız etmiyor.
Dün
Ben gerçekten çok beğendim.
çok teşekkür ederim.
Ben de beğendim elbiseyi. Yani bir kere senin ten rengine aşırı yakışan bir renk. Mavi tonları senin rengin. Ayakkabılarını ben de beğenmedim. Sürekli aynı kolyeyle gelme. Benim için mesela şu ikisi yıllardır çıkarmadığım şey ama sen şu anda bir yarışmadasın.
Tamam. Evet.
Sürekli aynı, aynı aksesuarlarla gelirsen senden puan kıracağız.
Peki teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Sen ne düşünüyorsun Ebrar'cığım? Rafet hakkında.
Benim Rafet'e biraz gönlüm var gibi ama annesine gönlüm yok gibi. <laughs> O yüzden yani ben bir de
Rafet'i annesiz alamıyoruz.
evet, o yüzden galiba olmayacak. Yani bir de Bige anneciğim de hiç oralı değil.
Onay vermedi.
Ben onay vermediği için onun sözünden çıkmak istemiyorum.
O zaman diğer kızımız Elmas'ı yeniden sahneye davet ediyoruz. Altınları kim, hangi gelin adayımız toplayacak?
Bir başka güzel.
Kızlar, altın ikiniz de damatta gönlünüz yok.
Yok.
İstemediniz.
Ben Rafet'i çok merak ediyorum. İki tane kızı çok farklı tipli iki kız. Çok farklı.
Hepsini beğeniyor.
Her türlü hepsini beğeniyor.
Ne yapsın?
Acaba şey merak ediyorum. Gelenler de beğenecek mi hepsi böyle?
Değil mi Rafet?
Ben seçiciyimdir.
Çok.
Belli belli belli.
Çok.
Sorularımın
Belli.
Onu anladık biz, rafine.
doğru cevap olması önemli.
Aa çok.
Bayağı seçicisin.
Annen de sizle mi yaşayacak?
Yakın oturacağız.
evde- Efendim?
Aynı apartmanda iki dairemiz var inşallah.
Yaşasın. <laughs> Yaşasın.
Şahane.
Beraber
İşte beklediğimiz haber.
En azından altlı üstlü diyor. Bari o da bir şey. Bari altlı üstlü aynı ev demedi.
Böyle bir şey yok, anladın mı? Tam evlenilmeyecek bir tip yani. Evet doğru.
Peki o zaman ben kızlarımız için puanlarınızı alayım.
Burada tabii bir karar vermemiz gerekiyor.
Evet.
Benim Bir Başka Güzel Ebrar. Aferin kızım benim.
Bu düelloda benim bir başka güzelim. Elmas sensin.
Bu düelloda benim bir başka güzelim. Ebrar. Daha iyiydi, daha en azından çekiştirmediğin bir elbiseydi. Daha yani elbiseden kazandın.
Ya teşekkür
Aksesuarlardan değil ama elbiseden kazandın. Senin elbisen Elmas biraz daha düşüyor diyor, o yüzden vermedim puan.
Ve tebrik ediyoruz. Kırmızı takımın ilk altını.
Kızlar bir dahakine fark ederseniz Ebrar'ın kolyeleri unuttuğunu söyleyin.
Kırmızı takımın ilk altınını aldın. Tebrik ediyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Elmas'cığım seni de tebrik ediyorum. Yine de çok güzelsin.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Peki sizi yerlerinize alabiliriz. Teşekkür ediyoruz.